Serkan'dayız. Aşağı güzel. Şöyle hemen aşağıya bir gidiyorum. Sonra Serkan'a geri geliyoruz. Aşağıdaki balıklarımız. Evet. Bekliyoruz bakalım. Bir vuruş gelebilir.
Bir kaçma maçma var da.
Serkan benim başım balık tutunca başım ağrıyor herhalde. Benim de başım ağrımıyor, ağrıyacak gibi yan tarafta. Ya rüzgar vuruyor ondan oldu.
Keşke arabadan alsaydık abi.
Hmm. Şimdi sol taraf soğuklamaya başladı. Azlandılar. İyi bak Serkan çok iyi yazıyor aşağı.
Bekliyorum.
Şöyle aşağıyı tekrar bir göstereyim. Şöyle tekneyi de biraz gösterelim. Bu teknemiz Seagame iki yüz elli cc. Balık avı için tasarlanmış bir tekne. Zaten her yerde kamış tutacakları var. Şöyle ön tarafı. Şu alt tarafta da büyük bir depolama alanı var. Arka taraftaki canlı yuvarlarımız. Şu an pek bir canlımız kalmadı. Şu an iki tane kalamar var. Bir tane var değil mi kalamar? Bir tane var. Aynen. Diğer bir canlı yuvarı. Şu ortada şu an biraz burayı kapatmışız. Tuna tüp burası da yazılı için. Yazılı yaşamak için. Çünkü canlı yuvarında yaşamıyor yazılı. Sürekli su basması lazım. Çok daha oksijene ihtiyaç duyan bir balık. Çok daha fazla oksijene.
Burası arta katlanır bence. Bu alt tarafta bir depolama alanı var. Bu tarafta e, fish box.
Fishbox var.
Yine bu tarafta fish box değil mi?
Evet, orası da fishbox.
Sol tarafta fish box'ı var.
Yani depolama alanı olarak da kullanılabilir. Balık koyma alanı olarak da kullanılabilir.
Aynen.
Biz bir tanesini kullanıyoruz zaten.
Yani ne nasıl isterseniz. Doğru. Aynen.
Sıkıntı yok.
Burada buzdolabı var alt tarafta. Burada çekmeceleri var. Ee, sahte falan koymaya uygun herhalde, böyle raf raf.
Evet, raf
Aynen. Sahtelerinizi, jiglerinizi koyabilirsiniz. Burada çek, bu tarafta da aynı şekilde çekmeceler var. Yan tarafta gözleri var. Şu ön tarafında da bir saklama alanı var. Ya burada da epey malzeme alıyor. Hatta burada şu an şu e, altı tane altı tane uskumbaça alabiliyor yani burada. Yan tarafta da bir göz. Şu ön zaten şura bayağı büyük bir alan. Buraya zaten ne varsa zaten bura bile tek başına yeter yani. Tüm malzemelerinizi alır. Kilitli de. Serkan ne kadar oldu tekneye getireli?
İki sene oldu şu anda.
Sene oldu değil mi?
Evet. İki sene oldu.
Yani bu şeyleri de bu e, minderleri de hiç deforme hiçbir şey yok yani.
Evet.
Renginde şeyinde değil mi? Yani gayet minderleri de kaliteli.
Hiçbir şey olmadı şu an. Biraz tabii pislettik tekneyi şu anda.
Aynen, tekne tabii dünkü avdan kirlendi biraz. Çok temiz değil. Motor olarak da e, Yamaha üç yüz var şu an üzerinde. Herhalde performans olarak üç yüz değil mi? İdeali mi bunun? iki yüz elli üç yüz değil mi?
Yani iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, yani maksimum üç yüz elli takılır benim fikrimce.
Hı hı.
Ama tabii e, İtalya'da dört yüz elli R da taktılar ama çok e, performans olarak evet iyi ama bence çok agresifleştiriyor tekneyi.
Hı hı. Hmm.
Çok gerekli bir şey değil bence. Yani maksimum üç yüz elli bu tekne için ideal ya da çift yüz elli olabilir.
Hmm. Ne?
Çift iki yüz olabilir.
Yani tekne bu şekliyle suratta da epey Alanya'daki yarışmada birinci yani kafayı çekmişti.
Evet. Aynen. Yani kırk üç knot yapıyor içinde beş kişiyle beraber.
Birinci çıkan tekneydi. Herkes bir yapıştırmıştı. Kaç knot yaptı?
kırk üç knot yapıyor beş kişiyle.
kırk üç knot. Beş. Çok iyi.
Yani beş kişi derken benim gibi beş kişi yani.
<laughs> Aynen.
yüz kilo bandında beş kişi.
Of of çok iyi. Tam vallahi anlatırken vuruş da geldi Serkan. Helal sana.
Bayağı iyi, bayağı.
<laughs> Güzel güzel. Hadi bakalım. Vallahi Serkan da yapıştırdı.
Sağlam alıyor vallahi.
Çok iyi. Çok güzel. Helal be Serkan. Ay. Serkan biraz da şöyle geç. Şu tarafa geç. Ben şöyle geçeyim, oradan çekeyim. Güneş biraz şey yapıyor.
Evet, Serkan'dayız. Serkan aşağıdan yapıştırdı balığı. Ama ben geldim buraya da kakıç alayım ben. Gidiyorum kakıça geri. Burada arkada. Bak buradan uzun olan. Hadi bakalım, benim kakıçlamam da çok iyi değildir Serkan. <laughs> Genelde hep kepçe kullanıyorum ben. Kakıç kullanmıyorum.
Kepçeyi denize düşürdük biz de.
Aynen.
Sipariş verdim de. Bizim kepçeler büyük olduğu için öyle yapılmıyor çok fazla kolay.
Yaklaştı. Lider geldi. Balıktayız bakalım. Balık görünecek mi? Balık altta kaldı Serkan. Heh, geliyor geliyor. Sağ. Güzel güzel, çok güzel. Hop, alta gitti biraz. Sen. Getir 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 getir. Çok güzel bir fangri.
Hayır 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 öyle yapma.
Takıyorum altta.
Tak tak. Heh, tamam.
Yok, sen taktın Serkan. Balığın ta... <laughs> Baksana. Balığın canını okudum biraz valla. Evet. Evet vallahi ikinci fangrimize geldi. Bu daha mıydı Serkan, sanki biraz daha büyük gibiydi.
Bilmiyorum ama aynı boy.
<laughs> Çok güzel, çok çok.
<laughs> Ellerine sağlık.
Ay be, helal vallahi, senin eline sağlık. Çok güzel bir balık. Vallahi fangrileri çok güzel fangriler geliyor ya.
Yani herhalde fangrilere fısıldayan adamlar olarak <laughs> tarihe geçeceğiz ha.
Aynen. <laughs> Evet. Vallahi çok güzel. Harika.
İyi kalamarı da kurtarmış.
Kalamar da kurtarmışsın aynen. Güzel.
Bak bu da gezer oturmuş.
Hı? Gezere mi gelmiş?
Bunda da gel. Evet.
Hmm.
Ve şeydeymiş yani.
Çok da
Öldü maşallah.
çok da sert oturmamış.
Evet.
Vallahi süper. Şöyle bir al istersen balığı bir göster. Çekeyim seni.
Alacağım. Alacağım da şey oldu. Şu önce bir oltayı kurtarayım da. Açtı gidelim.
As oraya. Kalsın.
Aynen. Gel bakalım aslan parçası.
Evet, kamışı da gösterelim takımı da olmadı. Şey, e, değil mi?
Gösteririz ya. Tokayo.
Tokayo'nun.
Evet.
Neydi bu? Tokayo'nun.
Tokayo S J üç S sekiz yüz gram atarlı.
Yani. Evet.
Dev balıklar için yapılmış bir kamış.
Aynen. Güzel.
Şöyle güzellik.
Vallahi çok güzel Serkan.
Yani.
Ellerine sağlık.
Tamam.
On numara bir fangri mercan.
Evet. Maşallah gözleri çok güzelmiş diyeceğim ama ölecek yani, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Açacağım.
Açalım hemen.